Merhaba Kral Altılı arkadaşlar. Bugün 2 Nisan 2019 Salı günü Adana yarışlarındayız. 8 yarışlık bir program var. Altılı'nın ilk ayağında 7'li plasede ilk ayağında yazmak isteyenler varsa 3 ile 1'i yazabilirler. 7'li plase oynayacaklar varsa dişi taylara mahsus. Şimdi dün Bursa'yı biliyorsunuz ki sonda akşam Urfa yarışını verirken sonda 2 numara Brent'e çıktığı gibi alır dedik. Bugün fazla bakamadım işlerimden dolayından olduğundan dolayı arkadaşlar. Fazla bakamadım. Biraz sıkıntılar vardı. O yüzden dolayı ben elimden geldiği kadar bugün yapmaya çalıştım. 2 tane alternatif tekim var. Akşamleyin de 2 tane, bir tane banko, bir tane alternatif tek. Kocaeli'de bir tanesi ise sürpriz tekim var arkadaşlar. Aşağı yukarı 3 tane tek var akşamleyin Kocaeli yarışlarında. Şimdi saat 3.30'da başlayacak. Maiden 4 yaş 1800'de 8 safkanın koşacağı bu yarışta ben aslında burayı kapatmak istedim ama sadece burada 5 numara Bozantı'yı yazmadım. Acaba halen daha niye yazmadım diye düşünüyorum. İlave etsem kupon 164 TL olacak. Aslında 2 numaraya da yani Çelik kardeşler de çok güzel aslında. Çelik kardeşlerim ben bu yarışı alacağını düşünüyorum ama bu sefer. Ama dur bakalım nasıl bir yarış çıkaracak. Öncelikle galobunda güzel olan favori nasinde gözüken 3 numaralı direktör artık bu sıkıntılardan atlattığını düşünüyorum ama yine ben bir burada yarış alacağını düşünmüyorum. 6 numara Seyburat tempo yarışını seven bir safkan. Dışarıdan eğer etkili sprintiyle almaya çalışacak. 2 numara Çelik kardeşler Müslüm Çelik idaresinde koşturuyor. Biliyorsunuz bakalım nasıl yapacak. 7 numara Gökbirci Ali Kaçmaz idaresinde Adana'nın jokeyi var arkadaşlar. Dikkat edelim. Brütöz diyorsunuz arkadaşlar. Burada Brütöz çıktığı gibi bu yarışı bitirebilir. Bilginiz olsun. Ben Brütöz'ün bu yarışta çıktığını gibi bitireceğini düşünüyorum. Daha sonra ise yine bir kapacı safkan var. Ben çimde daha iyi koşacağını düşündüm. Turbo yavrusu. Minorka Harun Çanakçı idaresinde kafaya alıp Brütöz'le birlikte sanırım kapışmaya gidecek. Önde olan safkan yarışı alacak diye düşünüyorum ama sprinter safkanlar var tabi burada. Çelik kardeşler var. Bozantı var. Yani bunlar da yer alabilir. Hatta 5 numarayı yazalım mı arkadaşlar? Çünkü alternatif 2 tane tekimiz var. İlavetten yazalım. İlave birinci ayak. İlave 5 no. Yani hepsi diyelim ya buraya arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmayalım. İkinci ayağa geldiğimiz zaman ise şartlı 4, 4 yukarı 1900'de ise arkadaşlar 13 safkanın koşacağı bu yarışta ise Taktel'in dizinin zaten sprinter bir safkan olduğunu hepimiz burada görüyoruz arkadaşlar. Ama ben Royal Avşa'nın tam bir kumcu safkan olduğunu ve mesafeyi çıktığını görüyorum. Bugün Müslüm Çelik idaresinde arkadaşlar ben günün tekini öneriyorum arkadaşlar. Ben de banko, hatta banko diyelim buraya. Royal Avşar ben de banko arkadaşlar. Geçilmez diyorum Royal Avşar. Ha, yanına safkan yazmak istiyorsanız, eğer burada benim bankoma güvenmiyorsanız bir numara tektelin izi var.
Özdemir var. Ondan sonra Nugget Boy Mert Ali Solmaz idaresinde koşturmuş. Koşturuyor bugün. Son yarışında Mert Ali Solmaz idaresinde 1900'de kazanmış yine. Yine mesafe 1900. Yine Özdemir var arkasında. Lord var yine. Yani birbirine denk olan safkanlar var ama ben Royal Abja'nın son anda etkili sprintiyle ben bu yarışı alacağını düşünüyorum. Bilginiz olsun. Daha sonra ikinci tekimize geldik. Bu da alternatif tek arkadaşlar. Handikap 16 4 yaş 1200'de. Aslında burada bir safkan gözümü kesti ama ben Doru Yiğit'i tutmuyorum burada. Bilginiz olsun. Yani aslında Doru Yiğit AGF olarak birinci bir safkan. Çünkü ben burada 4 numaralı Zübeyir'in ben bu yarışı çıktığı gibi Mehmet Akyavuz idaresinde bu yarışı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben Zübeyir'in bu yarışı alacağını düşünüyorum ama AGF'ye baktığımız zaman ise Doru Yiğit'i görüyoruz. Çünkü Doru Yiğit Zübeyir'i bir önceki koşusunda geçti. Yine geçecek diye bir şart var mı diye bakıyorum ama sanırım Doru Yiğit 1500'de geçmiş. Zübeyir'i uzun ara fark yapmış. Zübeyir tabi 1400'de Ateş Bibi, Dede Soy'da Zübeyir var. Yani 1200 bugün mesafe kısaldı. 200 metre daha kısaldı. Ben Zübeyir'in çıktığı gibi bu yarışı bitireceğini düşünüyorum. Eğer burada benim alternatif tekimi yazmak istemeyen arkadaşlar varsa Doru Yiğit, İnci Fir var, yazabilirsiniz. Sizin bilgilerinize. Ben Zübeyir'in bu yarışı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Günün bir diğer anaya geldiğimiz zaman handikap 15 3 yaş 1500'de ise Son of Hakemi görüyoruz. Hakem yavrusu yarış hayatında bir birincilik elde etti ve yarışı da gayet de güzel bir şekilde yarışı aldı. Ama ben inişli çıkışları yarışlı olan bugün aprantisi Daniel Kaya idaresinde koşturacak olan Bachelor Degres'i rakip olarak öneriyorum arkadaşlar. Daha sonra 6 numaralı Pro Ahmet Çelik idaresinde koşturuyor arkadaşlar. Son 1200'de uzak ara farkla yarış almıştı. Bugün mesafe 300 daha yükseliyor. Belki Ahmet Çelik burada da alabilir yani, dikkat edin. Yani şimdi Ahmet Çelik'e ben bakıyorum. 3. ayakta direktörü almazsa, Doğru Yiğit'le yarış almazsa sanırım Pro ile yarış alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani 2, 3, 6 Kara Derviş'in son yarışı kötü de olsa ben Kara Derviş'in kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Derviş Ağa yavrusu. Öncelikle 3, 2, 6, 1, 1 slash yaptım. Formda olan bir safkan var. 4 numaralı Free Honor ve 5 numaralı Belonus var arkadaşlar. Ben burada 6 safkan yeterli diyorum ama küçük kupon oynayacaklar varsa 6 numarayı değerlendirebilir arkadaşlar Pro'yu. Bilginiz olsun. Günün bir diğer ayağına geldiğimiz zaman ise Maiden 4 yaş 1800'e kazanma özürlülüğü olan safkanları koymuşlar buraya arkadaşlar.
Çoğu da kumdan gelmiş. Çimde fazla koşan bir safkan da yok. Ben bugün birazcık baktım ama öncelikle zaten Dedemanoğlu'nu herkes tek atmaya çalışacak. Çünkü müthiş bir üçüncülük, dördüncülük ve son iki ikinciliği var. Haliyle Dedemanoğlu'nu alternatif tek olarak atmak isteyenler olacak. Ama ben burada galobunu iyi gördüm. 7 numaralı Fındık Kızı'nın Müslüm Çelik idaresinde, daha sonra 4 numaralı Hızlı Meriç'in Mert Ali Solmaz idaresinde değerlendirmek istiyorum. 6 numara Sıraça starttan hep geç çıkıyor. Yani geç çıkmıyor, hep gerilerde kalıyor. Startta çıkmakta bir sorunluk yaşıyor. Eğer start problemini ayarlarsa, bugün starttan normal bir şekilde çıkarsa 6 numaralı Sıraça'nın ben bu yarışı alacağını düşünüyorum. 2 numaralı Baba Şahin var burada. Arkadaşlar çiziklerin kendini atı, dikkat edin. Bugün de İsmail Çizik binmiş. İsmail Çizik iyi bir apranti. Bu konuda bilgi veriyorum size arkadaşlar. Her an bir şeyler yapabilir. Daha sonra 1 numaralı Akın Şövalye var arkadaşlar. Akın Şövalye de tempo yarışlarını bir seven safkan. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Daha sonra 8 numaralı Tatver sprinter bir safkan ama bakalım Ali Kaçmaz ilerisinde nasıl bir değerlendirme yapacak bilmiyorum. Burada yeni koşacak bir tay var. 8 numara arkadaşlar. Galobunu da kendisi çalıştırmış taktik. Nasıl yapar? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Yazsak mı diyorum 8 numarayı sizce? 7 atı yazdık, 8 at yazmazsak olmaz değil mi? Kapatın geçin burayı da. Eğer çok sıkıntı yapacaksanız. Son ayağa geldiğimiz zaman şartlı 4, 4 yukarı 2100'e geldiğimiz zaman 13 safkanın koşacağı bu yarışta arkadaşlar. Ben öncelikle burada tuttuğum safkan idealisti görüyorum arkadaşlar. Son altıncılığı vardı ama çok güzel bir yarış çıkardı. Daha sonra 3 numaralı Adil abi var arkadaşlar. Saadettin Poyraz idaresinde koşturuyor. Saadettin Poyraz ile Adil abi sanırım galiba kışların ortasında mı ne çok güzel yarışlar aldı. 3-4 yarış aldı galiba. Pek yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra 5 numaralı Budunel aprantisi Danyal Kaya idaresini koşturuyor. Virajı döndükten sonra öndelerde tempo verdikten sonra yarışı almaya çalıştı. Ve çimde bugün uzun bir ara verse de bugün Mücahit Bayır idaresini koşturacak olan Çimci Safkan 4 numaralı Akun'u mutlak kuponlarımıza yazalım. Daha sonra yine aynı yarışta at başı olan 9 numaralı Yırtlas var sprinter yapısıyla. 2 numaralı Çakir Ali son yarışını kazanan bir safkan, dikkat edelim diyorum. Ve son olarak buranın sürprizini yapacak tek bir safkan varsa 8 numara Yaku D. Eğer burada arkadaşlar şöyle bir oyun yapalım istiyorsanız. İdeal bir oyun yapalım. Birinci ayak hepsi, ikinci ayak 7 tek, 4 tek. Ben beşli ganyan oynama taraftarıyım arkadaşlar. Kafayı çıkartamadım. Çıkartamadığım zaman da sizlere söylüyorum zaten arkadaşlar. Ben ilk ayağı çıkartamadım. Burada 7 numarayı tek atacağım. Daha sonra 4 numarayı tek atacağım. Arkasından burada 2, 3, 6 yazacağım. 3 safkan değerlendireceğim. Burayı kapatacağım. 8 atla 9 atı da yazacağım hatta arkadaşlar. 9 atı da yazacağım. 9 kere 3 27 etti. Buraya da 10 safkan yapsam 230 yapar. 7 kere 3 21. Aşağı yukarı 22 milyonluk bir beşli ganyan var arkadaşlar. 7 numara zaten banko. Eğer idealist alternatif tekim 4 numara Zübeyir gelmezse, doğru yiğite yakalanmazsa sprintte, ben bu beşli ganyanın her türlü içeride olacağını inanıyorum. Gerçi her şeyin garantisi yok ama bakalım. Bu arada abone sayımız yükseliyor arkadaşlar. Kral Altılı Tahmin ailesi yavaş yavaş büyüyor. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygı duyuyorum arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar hepimizin de yaptığınızı düşünüyorum. Ufak bir beşli ganyan verdim. Altılı ganyanı ortak oynayın derim. Tek başınıza oynamayın. Ama Emin'le görüştüğüm zaman az önceki telefonda 2 numaralı Çelik kardeşleri çok iyi tutuyor. Bunun da bilgisini vereyim. Ben 2 numarayı tek atacağım dedi. Ben de 2 numarayı tek atmayacağım. İlk ayağı kapatacağım. Bunun bilgisini verdim. Daha sonra 7 numara tekledim. 4 numarayı o 4'ün olduğu yerde sanırım burada İnci tabi 2, 3, 4, 5 yazmış Emin arkadaşım. Tabi herkesin yorumları ve safkanları şeyleri doğrudur. Dediğim gibi ben burada 2, 3, 6'nın üstüne çok duruyorum. 4. ayakta. Bilginiz olsun. 5. ayakta kapatın diyorum. Son ayakta aşağı yukarı 10 at yazsanız 22 milyonluk bir kupon olur diye düşünüyorum. Oyunum da şu şekilde arkadaşlar. İlk ayakta 5 numara not düştüm, elimin olduğu yerde görüyorsunuz arkadaşlar. 7 tek 4 tek. Evet, yazdığınız atlar ganyan olsun. Şansınız bol olsun diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada bir iki tane arkadaşı gördüm ben. Arkadaşlar tahminlerinizde varsa yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kocaeli yarışlarına geldiğimiz zaman ise arkadaşlar yine bir tane bankom, bir tane alternatif tek, bir tane sürpriz tekim var. Bakalım Kocaeli yarışı da kaçmaz diye düşünüyorum. Bir tek son ayağa çıkartamadım. Kocaeli'de çalışacaklar varsa tekrar yine bir bakayım da ben servisteyken bakacağım, onu size söyleyeyim. Son ayakla 7 tabii son ayağa dikkat edin arkadaşlar. Son ayağa çıkartmaya çalışın. Kocaeli yarışlarını kaçırmayın derim, bilginiz olsun. Kocaeli'de de güzel para var diye düşünüyorum ama son ayağa çıkartan varsa, beni de takip eden varsa ben Kocaeli altılısını mutlak yakalayacağınızı düşünüyorum. Yazdığınız atlar ganyan olsun diyorum. Hoşça kalın. Bugün bir değişiklik yaptım. Farklı bir çekim yaptım. Yeşilliklerin arasında bir çekim yaptım. Umarım güzel olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Akşamki yarışlarda görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.